Burada can.
Öncelikle herkese selam aleyküm. Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Şu anda 2500 rakıma çıkacağız yaylaya. Şu anda mesela biz aşağı iniyoruz. Mesela 10. ayda aşağı iniyoruz. Burada mesela ekili biçili arazi olduğu için şu anda mesela yukarı araziye, yaylaya çıkmak zorundayız. Yani şu anda yaylaya çıkacağız. <clears throat> Yaylamız şu anda 18 bin dönüm arazi var şu anda yayla olarak. Oraya çıkıyoruz mesela, orada peynirimizi, yağımızı, sütümüzü, her şeyimizi orada hazırlayıp buraya geri dönüyoruz 10. ayda. Yani bu şekilde oluyor. Teşekkür. Süphan Dağı'nın eteklerinde koyunlarımızı meraya çıkarıyoruz, otlatıyoruz. Orada suyu olsun, havası olsun, her türlü şekilde yani çok güzel bir yer. Verimli bir arazi. Toprağı da verimli. Teşekkür.